وَلِتُنْذِرَ, sen uyarasın diye. Dolayısıyla bu kitabı Allah indirdi doğru ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdi. Uyarsın diye, وَلِتُنْذِرَ, sen uyarasın diye. Evvel emirde ummel kura, başlangıç noktası, yerleşkelerin anası, köylerin anası, şehirlerin anası, Ummul Kura, Mekke'nin bir diğer ismi. Belki ta bidayetinde, başlangıcında, yerküre zemininde belki ilk ortaya çıkan kara parçası, yeryüzünün merkezi. Ummul Kura'yı uyarasın diye. Resulullah oradan başladı. Hatta orada bile daha dar çerçevede kendi etrafından başladı. İlk gelen ayette وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ, yakın akrabalarını uyar ayeti geldi. Dolayısıyla bir başlangıç noktasından olması, ilk önce kendi civarından olması anlaşılabilir bir durumdur. Ve buradan yayılarak devam etmesi, siz وَاَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْاَقْرَبِينَ ayetine bakıp yakın akrabanı uyardan, demek ki akrabasıyla ilgili bu din nasıl demiyorsanız, bu ayete bakıp da Ummul Kura ile ilgili bir din sadece Mekke'yi ilgilendiriyor diyemezsiniz. Başlangıç noktası. Devamı geliyor. وَمَنْ حَوْلَهَا, ve etrafında her kim var ise. Biri eline pergel almış sanki etrafını çiziyor. Etraf dedik, etraf. Çevre. Hiç mi daire görmedin, merkezini, çevresini bilmedin? Çevre dediğin şeyin uzak yakın çevre bilmedin. Medine, Mekke'nin çevresinde doğru. Biraz üstteki şey de ama çevresinde. Eğer çevre diyorsanız daireden söz ediyorsunuz demektir. Dairesel manada çevre uzadıkça uzar. Götürebildiğiniz kadar götürebilirsiniz. Onu merkeze aldıktan sonra artık nokta nokta en demiş gibidir Kur'an. وَمَنْ حَوْلَهَا, ve her kim var ise sonrasında. Yine benzer bir ayette Allah'ın elçisi ne Cenab-ı Hak dedirtiyor ki لِأُنْذِرَكُمْ bihi, sizi onunla uyarayım. Dediği siz kim? Onun karşısındakiler. Bir defa o dönemde yaşayanlar ve muhatap olduğu kimseler ve tam da bu coğrafyada olanlar. Devamında ne diyor? En gelecek.
لِأُنْذِرَكُمْ bihi, sizi uyarayım diye, وَمَنْ بَلَغ, ve her kime ulaşırsa ve ulaşan her kişiyi uyarayım diye. Ne yaptı yine? Nokta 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 en yaptı. Dolayısıyla onun muhatapları sadece karşısındakiler veya sadece kendi yerleşkesindekiler demek istiyor. Kur'an kendi içinde çelişkili, bak burada lokal bir ifade var gibi söylemler basit, sığ, ancak kendisi gibi sığ duran kimseleri aldatmaya yönelik sloganik ifadelerle sınırlı kalır. Halbuki biraz Kur'an'ı okuyan kimse burada hakikaten matematiksel bir biçimde doğru tanımlama olduğunu fark edecektir. Ummul Kura'yı ve çevresini uyarasın diye. Kendi diliyle söylettiği ayette sizi ve her kime ulaşıyorsa لِاُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغ, ve ulaşan her kişi şu an bize ulaşıyor.
Şu anda benim.
Burada zaman atlanmış ve mekan farkı atlanmış görünüyor. O kayıtlardan steril edilmiş ifade. Çünkü kime ulaşıyorsa dediğiniz bundan 1000 yıl sonraki ulaşacak eğer varsa zaman. Allah Azze ve Celle kıyamet koparmayacaksa bilmiyorum. Ulaştığında yine koşul sağlanıyor. Ve o ulaşan kişiyi Allah'ın elçisi uyarmış oluyor. Bizi yarın yine burada başka bir yerde zaman ve mekandan dediğim gibi sterile edilmiş bir ifade biçimi. Buradaki de öyle. Ummul Kura'yı ve çevresini. Artık bu yerküre zemininde her ne çevre var ise, ki yerküreyi de aslında kayıt içerisine almamış. Ummul Kura ve çevresi diyor. O merkez olduktan sonra çevresindeki her şey bunun içerisine girer. وَلِتُنْذِرَ ve uyarasın. Ummel Kura, Ummul Kura'yı uyarasın, şehirlerin anasını. Bir de bu ifadenin içerisinde dikkat ederseniz kombine bir ifade bu. Yani bir isim değil bu. Mekke değil mesela. Burada niye Cenab-ı Hak Mekke uyarasın diye demedi? O zaman çevresi o kadar anlamlı olmazdı. Ama şehirlerin anası deyince şehirler dediğiniz sınırlı bir şey mi? Şehirler diyorsun. Gel seninle isim şehir oynayalım. Hadi bütün şehirleri oynayalım dese çocuk hemen der hepsi mi? Yani işte Avrupa'dakiler şurada şehirler dedin çünkü sen. Yok Türkiye'dekileri kastediyorum dersen sınırlama getirirsin ama şehirler dedim mi artık bunun hepsine bütün yerleşkeler girdi. Şimdi Mekke'yi bu ayette Allah Azze ve Celle şehirlerin anası diye tarif ediyor. Artık çevresi deyince ne anlama geleceğini açıklıkla görüyoruz. Şehir adını alan Mekke merkezindeki etrafındaki her şehir. Çünkü o onların anası.
Bu kadar özgün, bu kadar dikkatli, belki de dediğim gibi yer kürenin, zeminin oluşumuna kadar uzayan doğru bir ifade ki onu daha keşfetmedik, bilmiyoruz. Var böyle teoriler. Yani yer küre planında her taraf suydu. İlk kara parçası Mekke planında ortaya çıktı. Yeryüzünün merkezine tekabül ediyor şeklinde anlatımlar var. O kadar geçmişini bilmiyoruz. Şehirlerin anası ismini Mekke hangi anlamda Cenab-ı Hak ona dinin kaynağı olarak ve oradan yayılacak bütün, oradan bütün şehirlere yayılacağı manasında mı doğurganlığına işaret ederekten şehirlerin anası dedi? Yoksa bunun gerçekten ta belki milyonlarca sene önce yer zeminindeki hareketliliğe kadar uzanan bir karşılığı var. Bilmiyoruz. Ama biz en azından biliyoruz ki Mekke İslam'ı doğurdu ve bütün şehirleri kendisine benzetti. Önce Mekke, sonra Medine'ye sıçradı. Medine'de aynı rengi aldı. Mekke'de nüve, Medine'ye sıçradı, Medine'yi de kendisine benzetti. Sonra nereye gittiyse, hangi şehre gittiyse orayı kendisine benzetti. Bir baktın orada müminler La ilahe illallah diyorlar, sadece Allah'a kulluk ediyorlar. Buralara kadar uzadı. Diğer coğrafyalara, kıtalara uzadı. Bu anlamda bu doğurganlığı hepsini kendisine benzeten, neredeyse copy-paste yapar gibi, bu hepsi Mekke'den başladı. O yüzden Ummul Kura ismini en azından dini boyutta %100 hak ediyor. Tam da Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi. Dolayısıyla şehirlerin anasını dediği ve bütün şehirleri ifade ettiği, sonrasında da çevresi dediği şey artık bütün şehirleri içine alan bir çevredir. Uzak, yakın her türlü çevreyi ifade eder. Devam edelim. Demek ki uyaracak. Şimdi aynı sığ yaklaşımla birisi kalkıp şöyle de diyebilir. Sen uyarasın diyor, Resulullah'ı kastediyor. Demek ki uyarma görevi onundu. O da öldüğüne göre bu uyarıdan bizim hiçbir şeyimiz yok. Bizi ilgilendirmez. Yani ben sığ bakmak istiyorum. Dolayısıyla bir yolunu bulup ahmaklaşmak istiyorum diyen kimseye bir çare bulamazsınız. Şehirlerin anasını ve çevresini diyen Allah Azze ve Celle aynı elçiye sizi uyarayım ve her kime ulaşıyorsa dediği bir ifadeyi de söyletiyor. Dolayısıyla uyarı Allah'ın elçisiyle başladıktan sonra zincirleme, onun şahsında herkese ayrı ayrı bizatihi onun üzerinden demiş olamayacağına göre ve demediğine göre bütün müminlerin ondan duyduklarını paylaştığı ve artık her kime ulaşıyorsa dediği, arada kimler rol alıyorsa alsın, Belki Resulullah'tan çağlar sonrası bir kimsenin bile yine Resulullah'tan gelen mesajı paylaştığı kimseler de aynı şeyin muhatabı durumundalar. Aynı sorumlulukla, aynı yükümlülükle karşı karşıyadırlar. وَلِتُنْذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا.